Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim animasyon filmlerden olan Ters Yüz'ün silinen karakterlerini yapacağız arkadaşlar. Ve Ters Yüz üçün fragmanı var arkadaşlar, yani teorisi var, onu da izleyeceğiz. Ve Ters Yüz iki ve bir ile ilgili hiç kimsenin bilmediği gizemleri ve ipuçlarını göstereceğiz. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya. Evet, bugün Ters Yüz ikinin silinen karakterlerini yapacağız.
Hadi be, var mıymış?
Var. Ters Yüz üçün fragmanını izleyeceğiz.
Fragman mı gelmiş?
Evet, teori.
Ha, teori.
Ama var.
Ama var mı? Vay be.
Ve Ters Yüz iki ile ilgili en gizemli bilgileri vereceğim.
Hadi ya.
Ve bir. Evet.
Vay. Hadi o zaman başlayalım.
Ama hepsini seninle yapmayacağım.
Niye Özgü?
Seninle sadece silinen karakterleri yapacağız.
E fragman?
Aslında fragmanı seni izlemeyeceğim.
E güzel.
Seni de seni.
Niye Özgü?
Seni istemiyorlar.
Ne? Kim istemiyor?
Yani şey...
Kim o ya?
Arkadaşlar yorumlara yazın, Maya'yı isteyen var mı? Eğer Maya'yı arkadaşlar Maya ile çekmemeye karar verdim. Bu video...
Ne?
Bir dakika, bu video eğer beş bin like olana kadar ben Maya ile video çekmeyeceğim. Bu video ne zaman beş bin like olursa Maya ile video çekmeye devam edeceğim.
Ne? Özgü öyle konuşma ya.
O yüzden arkadaşlar videoya bol like atın. Gerçekten bu arada çekmeyi düşünmüyorum. Eğer Maya'yı istiyorsa...
Yani çekmeyeceğim filmi.
Bir dakika, hayır. Maya'yı isteyen like atar.
Aa!
Hadi bakalım.
Özgü bir de kimse atmıyormuş, yapma ya.
Neyse. Ayrıca senin ses tonunun e, değiştiğine dair yorumlar alıyorum.
Ne? Özgü? Nasıl ya?
Sesine ne oldu Maya?
Ne demek öyle?
<laughs>
O ne demek?
Neyse, evet arkadaşlar. Ters Yüz ikide aslında kaygı, gıpta, utanç ve bıkkınlık yerine başka duygular gelecekti.
Hadi ya, ne mesela?
Başka dört duygu.
Mesela?
Mesela özgürlük.
Özgürlük mü?
Evet.
Vay, beyaz mı?
Özgürlük beyaz olacaktı, evet.
Hadi yapalım o zaman.
Yapalım. Evet, şimdi özgürlüğü yapacağız arkadaşlar.
Hay bakalım yapalım.
Özgürlük gelseydi bembeyaz olacaktı ve mavi gözlü.
Bembeyaz. Vay. Aa evet, tam uydu, bak bak.
Aynısı aynısı. Evet.
Vay.
Özgürlük gelseydi böyle olacaktı.
Acaba özgürlük gelseydi nasıl konuşurdu, değil mi?
Bak.
Aa! Aynısı.
Evet.
Gözlük var var.
Dur bakalım.
Ben bu gözlüğü hatırlıyorum, var.
Kapşonlu beyaz bir şey giyecekti. Yani utancın tarzı. Anladın mı?
Üzüntü be.
Hayır, utancın tarzı kapşonlu giyiniyor.
Üzüntünün tarzı.
Ama kapşonlu giyiniyor.
Ha, üzüntüyle utanç karışık gibi.
Evet, evet. Çocukları gibi.
Değil mi?
Evet.
Vay. Bakalım kapşonlu yok ki.
Kapşonu ayrı takarız. Bence bu oldu.
Tamam, bu olsun.
Tamam.
Kapşonlu ayrı yok ki.
Kapşonu
Var mı kapşon?
Aa.
Ya bu ne Özgü?
Ya kapşon yok ki.
Kapşon mu bu? Kapşon yok, bizim kapşonsuz.
Ah böyle var.
Olmaz böyle Özgü, olmadı yok.
E, beyaz kapşon.
Olmadı diyoruz Özgü. Gö- gözlük gözlük.
Sonra niye Maya'yla çekmiş?
Gözlük. Ya ya göz göz.
Altı var Maya. Ay, niye sonra niye diyorlar Maya'yla çekmiş sonra?
Göz. Göz göz gözlük. Göz göz göz.
Aman. Evet evet.
Göz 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 göz.
Ne giyiyor bu, etek mi?
Pantolon.
Beyaz pantolon.
Özgü bu erkek bence. Arkadaşlar bu erkek mi kız mı?
Saçı yok.
Yorumlara yazın.
Ay bunun saçı yok.
Yok mu?
Evet.
Aa! Ne demek yok?
Kapşonu var, saçı yok.
Hayır var ya Özgü, görmüyor musun?
Nerede Maya?
Saçının bak telleri böyle yukarı doğru kalkmış.
Tamam.
Var var. Olmaz mı ya?
Ee, beyaz pantolon.
Beyaz pantolon hadi.
İşte.
Bu. Vay.
Ayakkabı giymiyorlar.
Gözlük. Göz göz göz.
Ay.
Hadi göz.
Ay sus be.
Gözlük var.
Aman tanrım gerçekten.
Aa.
Yani dur, hatta duruşunu da ayarlayalım.
Ay. Ya.
Böyle olurdu.
Ay evet böyle.
Ben çok benziyor.
Gerçekten P K X'de karakteri daha güzel oldu. Ne diyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani özgürlük gelseydi aynen böyle görünürdü.
Arkadaşlar karşınızda Ters Yüz filmindeki özgürlük. Tabii getirmediler. Beğenmediler özgürlüğü.
Evet.
Niye acaba?
İkinci duygu ne olacaktı biliyor musun?
Ne olacaktı?
Aşk.
Aşk mı? Doğru.
Evet, aşk. Bu arada arkadaşlar yani e, size bir şey daha belirtmek istiyorum.
Vay, hadi o zaman.
Bu aslında bayağı büyük bir gizem. Bunu şu an ben fark ettim bu arada. Hiçbir yerde duymadım.
Ne?
Şimdi e, hani gelecekti ya özgürlük, aşk, e, diğeri neydi?
Tutku.
Tutku ve güç. E, bunlar aslında e, karakterler belirlenmeden önce oluşturulmuş karakterler.
Ya.
Yani bu kaygı falan yerine bunlar gelecekti. Yani aslında Riley aşık olacaktı filmde.
Evet. Sonra değiştirdiler. Niye değiştirdiler?
Tutku, tutku duyacaktı.
Daha güzel olurdu.
Yani aslında bunlara özenerek, ya bunlardan esinlenerek hikaye yapılmış.
Evet.
Yani
Ya.
Riley
Riley evlenecekti o zaman.
ne evlenmesi ya?
Küçük gelin mi olacaktı Özgü?
Onu mu diyor?
Ha?
<laughs> Küçük gelin. Evet, ikinci duygumuz aşk. Şimdi aşkı yapıyoruz.
Hay bakalım başlayalım aşk.
E, bu arada renkler aynı olacakmış arkadaşlar. Özgürlük beyaz olacakmış.
E tabi aşk kırmızı.
Magenta. Magenta rengi olacakmış.
Vay, magenta ne demek?
Magenta e, biraz daha morla pembe karışımı.
Pembe ile morun karışımı.
Evet, bu bence.
Bu mu? Bu.
Evet.
Bu bu.
Tamam.
Tamam. Kırmızı olması gerekmiyor mu aşk? Ama öfke kırmızı doğru ya.
Evet.
Aşk olamaz.
Aşk tam böyle rengini yansıtıyor. Evet, tamam.
Doğru. Tiksintinin mor modeli gibi değil mi?
Evet.
Saçım yok.
Olmadı Özgü. Daha böyle havalı bir şey. Aşk ya.
Evet evet. Doğru.
Vay be. Ra Rayla aşk olsaydı ne olacaktı acaba?
Doğru. Ay evet.
O frag, üçüncü fragmanını benle izle ne olur ne olur. Üçüncüsünü benle izle.
Tam bakarız ama seni istemiyorlar. Onlara söyleyeceksin yani. Benim yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar ya yorumlara yazın lütfen, istemiyor musunuz? İstemediğim yerde durmam ya. Aslında durur mu Özgü ya? Sen beni çıkar be. Ne olur.
Hayır.
Özgü ne olur, Özgü ne olur.
Ay ay aman tanrım.
Bak artık böyle böyle konuşurum. Artık böyle konuşurum.
Ay sus. Maya şimdi koyarım seni bak.
Eskisi gibi konuşayım böyle. Ne olur beni. Hadi hadi. Özgü ben böyle konuşurum.
Ay gerçekten çekemezdim.
Tamam.
Ay ben çekemezdim.
Yok yok ben, ben böyle konuşurum.
Ay tamam yok yok.
Eskiden böyle konuşuyordum Özgü.
Yok yok konuşma konuşma aman tanrım.
Böyle. Hadi o zaman. Ah. Özgü.
Evet tamam. Ee, saç...
Özgü bu mu sence saçı?
Oh ses düzeldi şükür.
Havalı bir model var ya. Havalı model var ya Özgü.
<laughs> Havalı model ne ya?
Havalı model var ya, bir yere kalsın.
Aman tanrım.
Özgü ne oldu? Aa baba.
Tamam bu, bu.
Bu işte bu.
Ay boyatacağız bunu.
Tamam. Havalı bakış.
Zar patlayacak.
Suratı değiştir Özgü. Suratı unuttun.
Kulağın... Ay tamam. Evet şimdi surat olsaydı böyle olabilirdi bence.
Ay evet.
Ay hayır bu.
Hayır saçma mı Özgü? Aşk ya.
Gözleri mor.
Ya mor olabilir. Duruş öyle değil. Aşk ya Özgü böyle. Hmm, dur. Evet.
Bu mu? Böyle.
Ay evet.
Aşk sence böyle mi duruyor?
Evet. Bence böyle duruyordu aşk.
Neyse Maya.
Çok böyle full makyajlı falan.
Tamam elbisesi çok asil pembe bir elbise.
Evet pembe mor da olabilir.
Böyle. Oo, harika.
Oo. Eteği eski ses tonumu özlemişler.
Aa boynunda bak aynısı var.
Aa evet.
Tamam arkadaşlar saçını boyatacağız.
Hadi saç saç.
Ya ayakkabı ya.
E tamam Özgü ayakkabısı.
Ayakkabısı.
Ya bu ne Özgü ya? Aşk topuklu giyer.
E topuklu bu.
Olmaz, fırfırlı değil. Tek topuklu giyer.
Ha ben anladım. Tamam anladım ben seni.
Topuklu ayakkabı giy.
Bu ayakkabı olsun.
Bulamadın değil mi Özgü?
Yok. Şimdi kuaföre gidiyorum.
Hadi gidelim.
Aa ama aşkın saçı böyle olurdu.
Ay evet. Bence de böyle olurdu.
Çok bak.
Ay işte aşk.
Evet böyle bir böyle olurdu bence aynen.
Bence de böyle olurdu.
Evet.
Bak arkadaşlar bence üçüncü filmde gelecek.
Evet. Hatta
Üçüncüsü çıkacak gelecek ama üçüncüsü çıkana kadar sen artık yirmi beş mi olursun? Ben otuz beş kırk mı olur mu artık? Orasını da Allah biliyor Özgü.
hatta aşk bence tiksintiyle çok iyi anlaşırdı. Şuna bak aynen böyle olurdu.
Ay aşk arkadaşlar karşınızda ters yüz ikide, hayır üçün aşkı.
İşte. Ters yüz üçün aşk karakteri karşınızda duruyor.
Ters yüz üç çıktığında bizim bu videoyu açın bakalım.
Evet.
Eğer böyle olmazsa var ya Özgü'nün gelin bir suratına tükürün ya. O kadar eminiz değil mi Özgü? Değil mi Özgü? <laughs>
Sonraki karakterimiz Tutku.
Ne? Vay, tutku cam mavisi. Yok.
Cam mavisi.
Turkuaz mı?
Cam mavisi.
Cam mavisi.
Evet. Aynen bu renk.
Ay evet.
Hatta gerçekten bence e, Neşe'yle aynı gibi görünebilirlerdi.
Hay, neşe lacivert gibi şimdi.
Böyle mi olsun, böyle mi? Tutku.
Tutku.
Bence böyle olabilir.
Yok olmaz Özgü, tutkulu bir bakış.
Böyle olsun.
Bu bu.
Böyle.
Tamam, bu olsun.
Tutkulu bakış.
Biraz aşka benzedi ama.
Saçını değiştireceğiz ya Maya.
Doğru.
Saçı kısa, doğru.
Evet, kısa. Bu arada Özgü, ben araştırdım.
Ha.
Ters yüz filminde sen Riley'e şöyle böyle diyordun ya. Riley şöyle böyle değilmiş.
Öyle mi?
Neymiş biliyor musun? Karakterler duyguları ayırt edebilelim diye. Bazıları kız, bazıları erkekmiş.
Ha.
Anladın mı?
Anladım.
Hepsi kız olsaydı görünüşleri de hepsinin yani hemen hemen aynı olacaktı.
Tamam Maya, tamam anladım.
Anladın mı?
Anladım. Bu arada arkadaşlar ama bu çok saçma bir detay olmuş bence. Hani
Şöyle, aa, olur mu Özgü?
bence diğerlerinin ama diğerlerinin e, ana duyguları da kız ve erkekli olmalıydı bence.
Bence daha iyi.
Hep ve ya kız olanınki full kız, erkek olanınki full kız.
Hayır. Hayır, çünkü Riley özel. Çünkü başrol karakteri o ya Özgü. O yüzden.
Evet.
Filmde belirtmek için.
Aman tanrım.
Arkadaşlar Riley şöyle böyle değil.
Evet ya ben bilemiyorum, hala kararsızım.
Dedikodulara inanmayın. Hayır Özgü, şöyle böyle değil. Riley olur mu ya?
Şöyle böyle
Kız o. Şuradan şuradan.
bazıları Riley'e cinsiyetçisiz diyor.
Hayır Özgü. Kız ya kız.
Bak. Tutku.
Vay canına.
Tutkuya bakın.
Ay Tutku gerçekten çok güzel oldu.
Evet, böyle olurdu bence.
Arkadaşlar karşınızda ters yüz üçün tutkusu.
Tutku. Gıpta'yı bence bundan özenerek yapmışlar.
Aa, olabilir.
Esinlenerek yapmışlar.
O gelmesi yerine bu gelecekti. Ama kız da daha şirin bence, değil mi?
Evet. Evet. Güç. Ya bence bu çok saçma bir duygu olmuş.
Güç.
Gereksiz bir duygu.
Bence ne olacaktı biliyor musun? Bak ters yüz üçün sana fragmanı al.
Ne olacak?
Al bedava.
Ne?
Bedava söylüyorum sana. Ters yüz üçte Riley tutkulu bir şekilde aşık olacaktı. Sonra birisi gelecekti, başka bir kız aşık olduğu.
Aa evet. Aklıma geldi benim de o senaryo.
Ya Özgü anlatayım bekle. Başka bir kız gelecekti, aşık olduğu kişiyi elinden almaya çalışacaktı.
Tamam anlat.
Sonra Riley onu ona güç uygulayacaktı. Anladın mı? Kendini güçlü hissetmek için şey yapacaktı. Sonra özgür hissediyordu. Aşık olduğu için özgür hissediyordu. Sonra o kızı kıskandı. O kıza kötülük yaptı ve kendini güç, güç Riley'e geçti gibi oldu. Ya sonra üzüntü devreye girdi. Sonra Riley çok pişman oldu. Pişmanlık duygusu. Ha, bak o geldi. Sonra Neşe'yi istedi Riley. Ondan sonra Neşe de böyle pır diye gitti. Sonra Riley anasının babasının sözünü dinledi. Nasıl?
Maya, sen Bahar mı izliyorsun?
Ne? Yok be. Ne alakası var? <laughs>
Senin kafan karışmış Maya.
Ne var Özgü? Ters yüz üç böyle olacaktı.
Ay tamam anladık. Anladık, anlatma.
Arkadaşlar ters yüz üç filmi gelsin mi? Yorumlara yazın.
Evet.
Ha.
Ay evet, Ters Yüz üç filmini yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, ilk biz yaparız. Disney'den önce yaparız. Ha.
Evet evet.
Disney Pixar'a buradan meydan okuyoruz değil mi?
E, Maya saçmalama o kadar.
Ne var Özgü, meydan okuyoruz. Belki bizim film daha çok izlenecek.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Evet, ters yüz üçü bütün teori ve gerçek yüzde yüz olacak şeylerle beraber yapabiliriz.
Evet ve bu sefer daha uzun olur.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Evet, evet.
Uzun.
Ve tıpatıp aynısı olmasa bile ters yüz üçün böyle fragmanı ön gösterimi gibi olacak.
Evet arkadaşlar ve bir saatlik film. Hadi bakalım. Bu videoya like atarsanız Ters yüz üç filmi gelir.
Evet. Evet. Bu arada evet bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Hem de ilk bizden izlerler, bizden.
Biz eğer ters yüz üç yaparsak hani bütün Türkiye'deki böyle ters yüz üç seven ters yüz severleri bizi izleyecek.
Evet. Ve bizim film patlayabilir arkadaşlar. Ailemiz çok büyüyebilir ha.
Evet.
O yüzden like atmayı unutmayın diyoruz.
Maya.
Bakalım. Vay.
Hazır.
Güçün saçı da siyah mı olsaydı?
İşte karşınızda güç.
Gri yap saçını, gri, koyu gri.
Güç biraz keko mu oldu, bana mı öyle geldi?
Yok be, güç işte. Bence Flickr'a falan benzedi. Özgü, gözler ne öyle?
Oo, kadın olsaydı çok iyi.
Hayır, güç erkek.
Ah.
Niye erkek değil mi güç?
Evet. Aha.
İşte bak bu da tartışma sebebi.
Ah. Evet.
Bence güç o yüzden gelmedi.
Evet.
Erkek olursa gücü eleştireceklerdi.
Olabilir.
Kadın olursa yine eleştireceklerdi.
Doğru.
Ya bence gücü o yüzden getirmediler. Ama biz yaptık. Erkek olarak yaptık. Yapacak bir şey yok.
Bence gücü kadın olarak göstermelilerdi de.
Bence güç şey olsun ya. Ne kadın ne erkek, böyle ortada bir şey.
May saçma ama ya. Ne kadar kötü örnek çocuklara.
Değil mi Özgü? Ne var Özgü?
Ne kadar kötü bir şey.
Kadın olsa erkekler şey yapacak. Erkek olsa kadınlar isyan edecek. Orta yolda buluşalım işte. Orta. Şöyle böyle olsun güç. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Tamam Maya, bitti karakterler.
Evet şimdi o zaman neye geçiyoruz?
Ama
Fragmana.
hadi!
Hadi. Ne Öz, Öz, Özgü? Ne yapıyorsun?
Ne oldu Maya?
Özgü?
Ne oldu Maya? Ne oluyor?
Fragmana geçeceğiz.
Ne?
Fragma, fragman izleyeceğiz ya.
Evet izleyeceğiz.
E? Bak seni seni gibi de konuşuyor Özgü.
Ama sen de değil. Sen de değil. Aman tanrım sen de değil.
Özgü. Ay fragman izleyelim.
Ya bu nedir?
Özgü.
Ay sen ne? Sen niye geldin Neşe?
E, beni çağırdın.
E seni çağırmadım ki ben, Maya'yı koydum.
Beni getirdin.
Seni getirmedim ki ben.
Ne yapacağız bugün?
Ters yüz, ters yüzü. Sen ne oldu? Niye öyle konuşuyorsun?
Ne oldu?
Sen ters yüzü biliyor musun?
Biliyorum.
Niye ciddi konuşuyorsun Neşe?
İzledim.
Yaş, yaş.
Niye çağırdın lan beni?
Ters yüz üçün fragmanı geldi.
Hadi be.
Evet ya.
Benle Özgü.
Ya.
Ya çok gururumu çok okşadım biliyor musun?
Ya gerçekten mi?
Okşum okşum okşadın gururum şu an.
Ne yaptım? <laughs>
Gururum okşandı. Benimle mi izleyeceksin?
Ya evet.
Hadi o zaman aç.
Çünkü biz seninle çocukluğumdan beri tanışıyoruz. Küçüklüğümden beri ve Ters Yüz'ü beraber izlemiştik biliyorsun.
Evet, hadi fragmanı izleyelim.
Tamam, izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda harika bir fragman var.
Değil mi?
Gerçekten harika bir fragman bak.
Hadi bakalım.
Tamam bak, bak şimdi.
Aç.
Bak Pixar bak.
Aa.
Saçları uzamış.
Aa.
Tiksinti tırnağını törpülüyor.
Neşe üzgün.
Evet.
Ve aa aşık oluyor.
Biriyle tanışıyor. Ve kadın olmuş. Artık büyümüş.
E tabi.
Babasının duygularında da kaygı var.
Evet, çünkü aşık oluyor ya, babası da kaygılanıyor kıza aşık oldu diye.
Hayır, kızın e, sevgilisinin
Evet, babası kaygılanıyor.
kızı.
Bak dur dur bir be.
Ya bir dakika. Oha.
Ha, evlendi evlendi.
<laughs> Riley şu an on beş yaşında değil mi? on üç.
Özgü büyüdü ya.
Bir dakika on üç. Bir dakika bir dakika.
Üçte büyüyor ya.
Riley şu an on üç yaşında değil miydi ikide? on yıl sonra çıkacak.
Yo. Lise, liseye, liseye başlamıştı.
on yıl sonra. Tamam.
Liseye on üç yaşında başlanıyor lise.
Evet, ben liseye başladığımda on üç yaşındaydım.
Ay Özgü on beş yaşında başlanıyor liseye.
Yuh, ben daha yeni on beş yaşına girdim. on bire geçtim ben.
Sen on beşe, on beşe mi geçtin?
Evet.
on beş yaşında mısın Özgü?
Evet.
on altı değil misin sen?
Daha girmedim ki.
Doğru. Lan sen ne kadar erken başlamışsın okula lan.
Ne? Ne?
Ana ne yaptılar Özgü?
Ya Neşeli.
dört yaşında seni birinci sınıfa mı yatırdılar?
Ya tamam. Neşeli ayrıca sınıfımda benden küçük biri de vardı.
Tamam. Bebeği alıyor lan.
Oy.
Ana.
Oy bebeği ne kadar küçük. Aha.
Ah, pembe saçlı mıydı o?
Aşk! Aşk! O aşktı. Evet o aşktı pembe.
Evet. Aşk duygusu. Ya da çocuğu Özgü.
Evet.
Bilemedim ben.
Hayır.
Arkadaşlar yorumlara yazın, o neydi? Ay sence ne, ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar.
O aşk mıydı, bebeği miydi? Bence bebeğiydi.
Hayır aşktı. Ya bebeği nasıl olabilir?
Be, bence Ra- Riley'nin büyümüş hali, şey bebeğinin büyümüş hali bak.
O nasıl pembe?
Ay dilim dolandı.
Bir dakika. Riley'in bebeği nasıl büyüyebilir bir anda bir filmde?
Özgü, Riley nasıl bir filmde kadın oluyor?
Ya onu gösteriyorlar. O Riley'in hikayesi.
Bence yirmi beş yaşında falan.
E, sonradan gelecek zaten. Yıllar sonra. Ee, arkadaş.
Belki dört, dört yıla gelecek, üç yıla gelecek. Nereden biliyorsun?
E, tamam olabilir. Belki Riley erken evlenecek. Olamaz mı?
Kaç yaşında evlenecek bu Özgü? Bence yirmi beş yirmi altı falan burada.
on sekiz on dokuzda evlenir belki.
Bence var ya bak okulu bitirecek. Bak şimdi bak.
Bence...
Söylüyorum Özgü. Ters yüz üçü fragmanını veriyorum, al sana bak şimdi.
Evet.
Ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Şimdi Riley
Arkadaşlar bu arada o anlatmadan önce size fikirlerinizi yazın. Yani bu izlediğimiz fragmandan siz ne çıkardınız? Bu arada gerçekten üçün fragmanıydı bu.
Evet, teorisi değil mi?
Evet. Teori. Aynen.
Kimse bilemez Özgü çekilmeden nereden bilecekler?
Evet, anlat.
Bence bak şimdi iyi dinle. Bence Riley büyüyor. Bak şimdi aşık oluyor.
Evet. Ha.
Ondan sonra aşık olduğu adam da ona aşık oluyor.
Evet.
Ondan sonra birlikte evleniyorlar. Sonra birisi geliyor. Bunların evliliklerine çomak sokmaya çalışıyor. Ondan sonra damadın arkadaşı geliyor. Gelin bunu sevmiyor.
Bir dakika ya.
Riley bundan nefret ediyor. Diyor ki ya beni seçeceksin ya onu lan diyor. Ondan sonra atar yapıyor. Sonra diyor ki damat da diyor ki ben arkadaşını seç. Ha, gitme diyor. Kapıyı çarpıyor gidiyor. Ondan sonra gidiyor Riley. Ondan sonra ağlıyor, sızlıyor. Of bir feveran yataklara düşüyor.
Ha?
Sonra bir kanser oluyor mu?
De oha.
Ondan sonra damat onun yanına gidiyor mu? Diyor ki affet beni aşkım ne olur diyor.
Öyle mi? Gerçekten mi?
Sonra birlikte evlilikleri devam ediyor. Sonra çocukları oluyor.
Bir dakika.
Çocukları büyüyor. Bakmışlar pembe saçlı, bu nasıl? Çok nadir bir çocukmuş. Pembe saçlı doğan dünyanın ilk çocuğu. Ve gazetelere çıkıyorlar. Sonra çocuk büyüyor. Sihirli oluyor. Mutlu son. Bence böyle olacak. Aa çıksın, aynısı çıkmazsa gelin Özgür'ün suratına tükürün.
Ya ben ne yapıyorum ya?
O kadar.
Geliyor gidiyor yalan söyleyip Özgür'ün suratına tükürün diyorlar.
O kadar kesin.
Ben ne yapıyorum?
O kadar kesin benim.
Ay ben seni gönderiyorum. Senin psikolojin bozulmuş be.
Niye lan? Niye?
Ay git be.
Efendim Özgücüm.
Kim getiriyor bunları ya?
Sonunda bana muhtaç olacağını ve beni isteyeceğini Özgücüm.
Kim getiriyor ya? Ne? Seni... Yo istemiyorum. Nasıl ya?
Özgü.
<laughs> İstemiyorum. Gider misin?
Biliyordum.
Ya gider misin?
Tüm duyguların benden yana. Beni istiyorsun.
Gider misin lütfen?
Biliyorum Özgü.
Bak e, Vesile hadi git.
Özgücüm sen beni çağırdın ve gidemiyorum.
Ya ben seni çağırmadım.
E ne yapacaksın?
Ay gerçekten ya.
Ben demek ki benim yardımıma ihtiyacın olacak bir olay.
Gerçekten. Abi neden yapıyorlar?
Ne yapacaksın bak.
Niye yapıyor?
Bak sen, sen bana söyle ne yapacağını.
Ne?
Sö- sö- söyle ne yapacağını ben çözeyim. Hadi.
Ters yüz iki ve birin gizemlerini izleyeceğiz.
Al işte.
Ne?
Ben bu işine gelmediğimi biliyordum. Maya'yla mı çözeceksin gizemleri?
Hayır.
Neşeli.
Hayır.
Sence en uygun kim?
Sen?
Ya.
Ah.
Gördün mü, çözdüm. Maya'yla kala kala beyin nöronlarının bazılarının çalışmayı bitirdiğini, yani paslandığını biliyordum.
Ne?
Ama çok geç değil.
Benim bey...
Ben oraya V D kırk sıktım Özgü.
Beynime.
Pas giderici.
Ha?
Tamam mı? Artık paslanmayacak.
Tamam.
Evet.
Ee, sorun bende miymiş yani?
Başlayalım şimdi. Ters yüz birin ve ikinin gizemlerini çözmeye başlayalım.
Sorun bendeymiş demek ki.
Hadi Özgücüm, sorun sende değil Maya'da.
Öyle mi? Tamam.
Başlıyor. Evet, e, ilk gizemimiz harika bir şey. Ve asla aklına gelmeyecek bir şey.
Ne?
Ayrıca benim gördüğümde direkt anladığım bir şey.
Ne?
E, hani Toy Story filminde şey olduğunu söylemiyor. Evet, bin dokuz yüzlerde çıkmış olabilir ama filminde onu söylemiyor. Yani o zamanlarda olduğuna dair bir şey yok.
Yani.
Yani Riley büyüdüğünde Toy Story'deki çocuğun annesi oldu.
Aa, evet.
Ya. Çok benziyorlar.
Ters Yüz filmi de Riley'nin küçüklüğü, Toy Story'de Riley'nin anne olmuş hali.
Evet. Evet.
Vay canına, gerçekten çok benziyor. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın.
Aynılar. Bir şey söyleyeyim mi? Saçındaki sarılıklarla kahverengiliklerin tonu olsun aynı.
Ay gözleri aynı, kaşları aynı, büyümüş hali, resmen büyümüş hali.
Evet. Riley büyüyünce çok çirkin oldu arkadaşlar.
Yani herkes gibi Özgücüm. Şimdi Özgücüm, bu Riley değil mi?
Ne? Evet.
Şimdi Riley'nin üstündeki tişörtü sen fesatlık yapıp buna e, L G B T olabilir diye imalarda bulunup herkesi manipüle edip takipçilerinin de öyle düşünmesini sağlamıştın.
Ne? Ee, aa ben... Ama ben de bunu direkt...
Fakat bu doğru değil.
Sen bunu nereden biliyorsun ya?
Yani biliyoruz Özgücüm. Fakat arkadaşlar bu doğru bir bilgi değil.
Öyle ki. Öyle. Ne?
Şimdi Riley'nin üstündeki rengarenk tişört, bu arada her rengarenk giyinen de öyle değil. Rengarenk tişört neyi temsil ediyor biliyor musun?
Tamam. Bilmiyorum.
Tabii ki duygularını. Şimdi sarı neşe, lacivert üzüntü, yeşil tiksinti, mor korku, kırmızı öfke.
Evet. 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 Korku. Evet.
Bunların arasında değişik olan ne var?
Aa.
Tabii ki turuncu bir tek. Aslında kaygı birde de hep vardı. Çünkü neden?
Aa.
İnsanlar küçüklüğünde de kaygılanıyorlar Özgücüm.
Bir şey söyleyeceğim. Evet. Kaygı aslında endişe demek değil mi?
Evet.
Evet, yani Riley birçok kez endişeleniyordu birinci filminde.
Evet. Sadece bir de gözükemedi.
Neden?
Kaygı gözükemedi.
Niye?
Ama kaygı aslında başrol kaygı olmalıydı. Neşe değil.
Aa.
Anlatabiliyor muyum? Kaygı her zaman olacak. Ama neşe bir süreden sonra böyle üstü üzüntüyle, korkuyla, öfkeyle, tiksintiyle örtülüyor.
Ne? Öyle mi?
Ama kaygının üstünü örtemezsin Özgü.
Tamam.
Ve büyüdükçe kaygı daha çok ön plana çıkar.
Neyse o zaman.
Ve ikide de Riley büyüyor ya, kaygı daha çok ön plana çıkıyor.
Ee?
Anladın mı?
Aa.
Ya. Hadi bakalım bir gizemi de sen söyle.
Riley aslında ezik.
Ne? Ne?
Riley ezik.
Nasıl ezik Özgü?
Onu aşağılıyorlar kızım.
Kim aşağılıyor be? Ben filmi izledim. Bir de izledim, iki de izledim.
Bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ra- aşağılanmaya dair böyle ipuçları olur ya insanlarda.
Evet.
Böyle endişe, kaygı.
E.
Böyle biri söylerken e, utanma, böyle bir şey, böyle bir gerginlik, anladın mı? Onda Riley'de o da oluyor.
E.
Oluyor yani, böyle Riley bir utanma, böyle konuşuyor.
E.
Ondan sonra yatma, sürekli yatma. Ve sonuncusu ağlayarak uyanma, kızgınlık, karışık.
Ne yani?
Gıpta, aşağılanma duygusu.
Gıpta kıskançlık Özgü.
Hayır.
Nasıl aşağılanma duygusu?
Gıpta özenme değil mi?
Evet.
Başkalarına özeniyor. Kız utanarak konuşuyor başkalarıyla.
Yani. Yani.
Riley'de aşağılanmayla ilgili bütün şeyler, ipuçları var diyorum.
Aa, Riley'i aşağılıyorlar yani.
Hı hı.
Ezikliyorlar. Riley eziğin teki.
Aslında evet, aslında evet.
Öyle mi?
Hani yeni okula başladığından beri Riley aslında Riley olamadı. Yani kendi olamadı. Hep böyle bir davranma. Böyle bir ergenliklere girme.
Başkalarına özenme.
Aynen.
Aa, doğru.
Yani doğru.
Doğru Özgü. Buradan anlıyoruz ki arkadaşlar Riley koskoca bir ezik. Özgücüm.
Ne?
Ters yüz ikiyi izleyenler hepsi karanlık sırrı bilir.
Evet.
Peki o karanlık sır neydi biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl?
Biliyorum, izledim ben de ya.
Arkadaşlarımızın çoğu bilmiyor.
Ya
Arkadaşlar Riley'nin karanlık sırrı halıyı yakmış ve delmiş.
evet.
Sence halıyı neyle yaktı ve deldi? Özgü, ben anlatıyorum burada.
Ne? E, sormadın mı sen bana?
Yani Riley arkadaşlar tütün maddesi kullanıyor.
Puf içiyor. <laughs> Tütün.
Öyle deme, yasak öbürü.
Aa tamam.
Riley tütün maddesi kullanıyor arkadaşlar. Zararlı, sağlığa zararlı bu arada. Hiç, hiç şey yapmıyoruz yani. Yani Riley ergenlik çağında tütün maddesi.
Hı.
Çünkü halıyı neyle yakmış olabilir? Ne yaptı? Kibriti böyle ok gibi böyle şey mi yaptı? O küçüklükte vardı Özgü. Benim küçüklüğümde vardı o.
Ne?
Şimdi yapan yok onu.
Kibrit sen Maya'dan daha yaşlısın ya, ondandır.
Ne demeye çalışıyorsun sen bana?
Ha.
Ne demeye çalışıyorsun?
Neyse yirmileri biraz geçtin ya, o yüzden.
Ayrıca karanlık sır. Susar mısın Özgü? Kapa çeneni.
Tamam.
Ayrıca karanlık sır bir tane değil arkadaşlar. Riley'nin birçok karanlık sırrı var. Havuza da işemiş. Biliyor muydun? Havuza gitmiş, tuvaletini yapmış Özgü.
Nerede diyor ya?
Havuza işediğimizi mi söyleyecektin diyor Neşe.
Aa.
Bir de Neşe de ayet olmuş buna. İnanabiliyor musun? O mavi saçlı, güzelim cıvıl cıvıl kız havuza işerken mutluluk pozları vermiş.
Aa.
Ya herkes de buna böyle bakmış bön bön.
Aa.
Sırları buymuş Özgü.
Aa.
Tiksinti görseydi bunları engel, engellerdi.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben ne düşüneceğimi bilmiyorum.
Ya karanlık sır böyle.
Ha.
Arkadaşlar Ters Yüz üç filmini istiyorsanız
Yorumlara yazın arkadaşlar. Ters Yüz üçü gerçekten tüm karakterleriyle beraber yapabiliriz.
evet, ama gerçekten izleyecekseniz yapalım. Yani izleyecekseniz like atın. İzlemeyecekseniz boşa atmayın.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, bunu Shorts'ta da yayınlasınlar. <gasps>
Ne var Özgü?
Ee, kolun mu kanadı?
Bir şey olmaz.
Oha, nasıl bir şey olmaz?
Bir şey olmaz.
Delik açılmış şurada.
Bir şey olmaz.
Psikolojim bozuldu.
Ne var Özgü?
Ay yara bandı getireceğim.
Getirme be. Hadi bitir de artık ben gidip.
Yara bandı getireceğim.
Hadi Özgücüm.
Yara bandı getirip geliyorum.
Getirme Özgü. Ay ben hallederim. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar. Ters Yüz üç filmini gerçekten istiyorsanız yorumlara yazın ve like atın arkadaşlar.
Peçete.
Allah'ım ya Rabbim. Görüşürüz.